Dikkat! Karargah ve destek bölüğü emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız?
Maşallah. Zaten belli zaten.
elli iki üç.
Göstermiyorsunuz.
Ya ne mutluluk ya. Ne mutluluk. Sağ olasın. Komutanlarım.
Mustafa Kahraman Gaziantep.
Mehmet Türk Beyler Kilis.
Muhammed Altuğ Adana.
iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında teğmen rütbesiyle kıtaya çıktım. bin dokuz yüz doksan dört yılında ayrıldım. Emekli oldum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve seksen iki yılı, seksen iki yılları arasında arkadaşlarımla beraber e, Ağrı Patnos'ta e, görev yaptım. E, bundan e, yirmi beş sene önce emekli oldum. Değerli arkadaşımız Recep, Recep Kayışbacak e, hem kendi arkadaşlarını hem beni ve diğer arkadaşları e, telefon numaralarını bularak bizleri böyle bir toplantı için e, ilk önce ben geçen sene Adana'ya geldim. Bu sene de arkadaşlarım gene e, toplanalım dediler. Dediler. E, bu sene de Konya'ya gelme durumum oldu. Ben geleneksel hale gelen bu toplantıları e, gerçekten çok memnuniyetle karşılıyorum. Hem benim için de değişiklik oluyor, hem de arkadaşlarımla değişiklik oluyor. Onları dinliyorum. Efendim, onlarla hasret gideriyorum. Ben son derece kendilerine memnunum. Bu hareketten dolayı, toplantılardan dolayı. Vallahi bu tarif edilemez bir şey. Bu tarif edilemez bir şey. Siz de gördünüz biraz önce bizden çok çok genç, yirmi beş otuz yaşlarındaki çocuk bizim bu toplantımızı görüp bizlerle beraber fotoğraf çektirdi. Bizlerle beraber fotoğraf çektirdi. Yani bu anlatılamaz. Ne derler? Yaşanır. Yaşamak lazım. Ee, inşallah e, sağlığımız el verdiği süre içerisinde e, arkadaşlarımla beraber olmaya gayret edeceğim.
İşte benim Deprem sonrası Kilis.
Ankara'ya çok ayda iki üç dört defa geldim.
Gel, geliyorsun, aramıyorsun.
Ee, Biz bunu dört yıldır yapıyoruz. Geçen sene ben katılmadım. Ben bölük astsubayıydım. Komutanımla beraber çalıştık. Arkadaşlarımız bize acemi olarak geldiler. Usta olarak askerliği bitirdiler, gittiler. Recep kardeşimiz önderlik yaptı. Yüzbaşımın da dediği gibi bu geleneksel hale geldi. Bunu inşallah sağlığımız el verdiği müddetçe yapmaya devam edeceğiz.
Yoksun zaten pek.
Ben yok. Mevlana'yı gezeceğiz.
Tabii Mevlana'yı gezeceğiz. Ee, Geçen sene e, Adana'daydık ve önceki seneler Adana'daydık.
Başka?
Bu sene Konya'ya ben davet ettim. Konya'dayız. E, ben Konyalıyım. E, komutanım geldi. E, sağ olsun, Allah razı olsun. Komutanım bize askerliği sevdirmişti. E, biz baba derdik. Yine aynı şekilde söylüyoruz. E, arkadaşlar, gelen arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. E, gelmeyen arkadaşlarımız da var. Kimisinin hastası, kimisinin annesi hasta, kimisinin kendisi rahatsız. Artık yaşın verdiği bir şey. E, artık altmışa doğru e, merdiven dayadık. E, hepsine teşekkür ederim.
Konya'da görürüz.